Akşam ezanı okunmuştu. Dede, namazını kılmış, torununu yanına çağırmıştı. Küçük torunu gözlerini kocaman açmış, "Dede, bana bir hikaye anlatır mısın?" diye sordu. Dede gülümsedi, "Tabii yavrum. Bugün sana çok özel bir hikaye anlatacağım. Hem masal gibi, hem de gerçeklerden haber verir. İyi dinle. Bir zamanlar büyük ve merhametli bir padişah varmış. Bu padişah, çok uzaklarda güzel bir köşk ve bahçelerle dolu bir memleket hazırlamış. Oraya gitmeleri için iki yolcusunu çağırmış. Her birine yirmi dört altın vermiş. Bu altınlarla yol için hazırlık yapın, biletinizi alın. Yol uzun ama sonu çok güzeldir, demiş. Torun merakla araya girdi. Dede, onlar nereye gidecekmiş? İşte yavrum, padişahın güzel yurduna. Yani cennet gibi bir yere. İki yolcu yola çıkmış. Birisi akıllıymış. Altınlarını dikkatli kullanmış. İstasyona vardığında hala elinde birkaç altını kalmış. Onları bir bilete vermiş. Biletle uçağa binmiş ve kısa zamanda padişahın ülkesine ulaşmış. Ama öteki yolcu dikkatsizmiş. Altınlarını oyunlara, eğlenceye, boş işlere harcamış. İstasyona vardığında cebinde yalnızca bir altın kalmış. Yanındaki arkadaşı ona demiş ki, bak kardeşim, bu son altınını sakın ziyan etme. Bilete ver. Yoksa koca çölde aç susuz yürümek zorunda kalırsın. Belki padişah da merhamet eder, seni daha güzel bir araca bindirir. Ama o adam inat etmiş. Son altınını da eğlenceye harcamış. Böylece uzun yolculuğa biletsiz çıkmış. Çölün ortasında yalnız kalmış. Aç, susuz, perişan olmuş. Dede sustu. Torun biraz düşündü. Dede, peki bu hikayedeki padişah kim? Dede torunun başını okşadı. O padişah, bizim Rabbimizdir. Verdiği yirmi dört altın, aslında her gün bize verdiği yirmi dört saattir. O yolculuk, insanın dünyadan ahirete yolculuğudur. Ve o bilet var ya, işte o namazdır. Torun kocaman gözlerle baktı, yani namaz kılmak, cennete giden bileti almak mı demek? Evet kuzum. Namaz, Rabbimizin bize verdiği en güzel bilet. Günde sadece bir saatini namaza ayırırsın. Karşılığında hem kalbin huzur bulur, hem de ahirette yolun kolaylaşır. Kim namazı terk ederse, işte o yolcu gibi zor bir yolculuğa çıkmış olur. Torun başını salladı, gülümsedi, o zaman ben de biletime sahip çıkacağım dede. Dede gözlerinden sevinçle yaşlar süzülürken torununu bağrına bastı. Sevgili dostlar, eğer bu hikaye kalbinize dokunduysa, siz de bu nurun daha çok kişiye ulaşmasına vesile olmak ister misiniz? Abone olarak bu manevi yolculukta bize yoldaş olun. Beğenerek bu hikayelerin daha çok kişiye ulaşmasına yardım edin. Yorum yaparak düşüncelerinizi ve manevi paylaşımlarınızı bizimle ve diğer kardeşlerinizle paylaşın. Unutmayın, her destek küçük bir damla gibi görünse de, birleştiğinde kocaman bir deryaya dönüşür. Bu güzel yolda bizi yalnız bırakmadığınız için Allah razı olsun. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.